Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz! Cehenneme götüren, fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırız. Rabbim, gönlümüzden adını eksik etme. Bizlere senin sevdiklerinin arasında olmayı ve cemalini görebilmeyi nasip ve müyesser eyle. Allah'ım, şu sonsuz merhamet ve rahmet deryasından bir damla da olsa bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yaratıp imtihan eden, imtihan edip sabır veren Rabbim, hepimize bağışlanmayı nasip eyle. Ya Rabbi, sen ki imkansızı mümkün kılansın. Darda koyma bizi. Dara düştüğümüzde de şükredenlerden eyle bizi. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi ateşin azabından koru Allah'ım. Amin.